Bilmiyor zalim yanmışım, güzelsin dedi vallahi.
Ferdi Baba bizim çocukluğumuzun şarkılarıyla büyüdük. Ferdi Baba ile büyüdük biz ya. Ferdi Baba'yı kelimelerle anlatamayız ya. Bir gün gitsem bile hatıran yeter be Ferdi Baba.
Bu insanlar onu çok sevdi. Ve sevmeye de devam edecek. Bakın havanın yağmurlu olmasına rağmen akın akın geliyor insanlar. Ne kadar güzel.
Canımdasın dilde değil, bu haykırış elde değil.
İçimizi yaktı. Gerçekten.
Şarkısı gibi yaktı bizi. Gerçekten yaktı.
Aynen öyle. Aynen.
Gibi yaktı beni.
Gönlümü nerede eylesem, şımarıyor biraz sersem.
Sevenlerine başsağlığı diliyorum, ailesine. Biz de Ferdi Tayfur'u sevdiğimiz için hemen bir Ferdi Tayfur Parkı açtık. Parkımıza hemen isim verdik. Ee, burada Ferdi Tayfur'u analım istedik. Şarkılarıyla, sevenleriyle buluşturalım. Yol arkadaşı Ahmet Selçuk İlkan abimizi, e, Prensi Arabeskin Prensi e, Şahin'i e, getirdik sağ olsun. Herkesi bir ortak noktada birleştireceğiz. Bir nebze e, mutlu edeceğiz İnşallah bu yağmurda ve ben teşekkür ediyorum vatandaşlarıma, binlerce insan geliyor.
Benim için Ferdi Tayfur çok özeldi ama benden çok bu ülke için de bir efsaneydi. Çünkü yaptığı şarkılarla bütün kalplere girebilen ender isimlerden biriydi. Ve görüyorsunuz yıllar yılı yaşayabileceğinin en güzel kanıtı bu. Bir gün gitse bile hatırası yeter, şarkıları yeter, sevenleri yeter diyorum.
Ferdi Baba'nın ne kadar büyük bir isim olduğunu hiç kimsenin anlatmasına gerek yok. Ee, bu yağmurda, bu havada insanların e, halinden anlıyoruz. Yüzlerindeki mimikten anlıyoruz. Ben de bugün e, çok taze Ferdi Baba öldü ama içimdeki hem üzgünlükle, yani üzüntüyle e, bir nebze onun şarkılarını hatırlatacağım için umarım içlerini ısıtabilirim.
İçim yanar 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 yanar. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi. Yanar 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 yanar. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi.